Kahramanmaraş'ın Pazarcık ve Elbistan ilçeleri merkezi depremin şiddetli şekilde hissedildiği Kayseri'de vatandaşlar depremden korunmak için evlerinden ayrılınca şehir sessizliğe büründü. Kahramanmaraş'ın Pazarcık ilçesi merkezi 7.7, Elbistan merkezi 7.6 büyüklüğündeki depremler Kayseri'de şiddetli şekilde hissedildi. Vatandaşlar her iki depremde de büyük panik yaşarken ev ve iş yerlerini terk etti. Artçı sallantıların da hissedildiği Kayseri'de vatandaşlar depremden korunmak için bağ ve köy evlerine gitti. İş yeri ve evlerin bir arada bulunduğu normal zamanda yoğunluğun yaşandığı Kocasinan ilçesine bağlı Sahabiye Mahallesi de sessizliğe büründü. Ayrıca sakinliğini koruyan sokaklarda drone'la görüntülendi.